Yaz güneşi ormanı ısıtırken, karınca yuvasının önünde durmadan çalışıyordu. Kış için tohumlar taşıyor, yaprakları dikkatle düzenliyordu. Yorulsa da yaklaşan soğuk günleri düşündüğü için işine devam ediyordu. Yakın bir ağaç dalında Ağustos böceği vardı. O sadece şarkı söylemiyordu. Her sabah ormanda dolaşıyor, doğayı dikkatle gözlemliyordu. Güneşin ne zaman battığını, rüzgarın yönünün ne zaman değiştiğini fark ediyordu. Bir gün karınca başını kaldırdı ve Ağustos böceğine baktı. Ağustos böceği gülümseyerek, yazın yavaş yavaş sona yaklaştığını anlattı. Akşamların daha erken olduğunu, havanın serinlediğini söyledi. Karınca bu sözleri dikkatle dinledi. O günden sonra çalışmalarını hızlandırdı. Ağustos böceği de boş durmadı. En güvenli saklanma yerlerini buldu. Yağmurdan koruyacak yaprakları seçti. Karıncaya her gün yeni bilgiler verdi. Günler geçti. Kış yaklaştı. İkisi birlikte yuvalarını hazırladı. Soğuk günler başladığında yuva sıcaktı. Yiyecek vardı. Ağustos böceği şarkılarıyla içeriye neşe kattı. Karınca ise yaptığı hazırlıkların verdiği huzurla dinlendi. Bu masal bize şunu anlatır. Herkes aynı şekilde çalışmak zorunda değildir. Önemli olan, elinden geleni yapmak ve birlikte hareket etmektir.